Buz kazması.
Ben görmüştüm. Ha gördüm ben.
Hadi bakalım.
Koşalım direkt, fabrikaya değil kanka.
Neresi burası?
Komutanım nereye?
Ahıra, oradan motele. Olay bu ya, belli.
Direkt motele gitsek.
O da olur. Hadi gidelim. Ama motele direkt
Hiç ağırlı
Agalar
koşanlar olur ha,
uğraşmayalım abi.
adamlar koşar.
haberiniz olsun.
Mezarlık direkt koşar gider.
Keselim abi önünü, gelin.
Belki yolda denk gelebiliriz.
Evet, garajdan
Burası değil.
Solunuza dikkat edin ama.
girmiş olur.
Sola dikkat edin, sola.
Ben bir soluklanacağım, koşacağım. Bir soluklanmam lazım ama. Sağımızda bot var bu arada. Botu ben vurayım. Nerede? Oo, bu ne lan?
Oo koş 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 koş. Koş koş.
Sıçacağım.
Oo.
Nereden yedik ya?
Nereden yiyoruz lan? Ben... Ah,
Geldiğimiz yerden
Yukarıdan, yukarıdan.
ölüyorum ben.
yiyoruz.
Canım çok az beyler.
Bana sıkıyorlar.
Orada adam mı var?
Bot bot.
Ağrı kesici versenize bana.
Abi üst kata üst kata üst kata.
Gel. Gel gel gel. Aşağıdayım gel.
Öt adımı.
Şurada. Al.
Ben de hareketi attım.
<laughs> Al buraya attım.
Bandaj alabilir miyim? Bandajım yok. Bandaj var mı?
Bandaj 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 al, attım buraya. Al.
Çok bağırıyor ağzına tükürdüğümün herifi ya.
Ben ameliyat olacağım.
Abi merdivende yapma da.
Kanka hemen iç arkesi.
Merdivende yapma da kanka.
Adama geliyor.
Oğlum.
Lan çık lan çık.
Kırıktan sıkarlar, dikkat edin.
Oğlum ölüyordum az kalsın.
Kolumu sniper sıyırdı ya.
Size sıkanın bot olabilir mi?
Yok yok gerçek.
Ne olabilir mi?
Bot.
Bence gerçek.
Hala oynamadı, bekliyorum
Hayır, boss değil, uzaktan sıkıyor.
Şurada biri enerji şey atmış yere.
tepede.
Şey Ghost, Yasin. Aa lan boss'u öldür.
Kim bu?
Ameliyattaydım ya.
Kankam dedim ki bak merdivende yapma diye.
Öldün mü lan?
Yok yaşıyor.
Yok ölmedim ölmedim. Ameliyattaydım, tam bot geldi.
Merdivende yapma diye o kadar dedim.
Heh, şu odayı açacağım ben şimdi. Bekleyin bakalım ne çıkacak.
Oradan güzel bir şey atacağını düşünüyorum.
Hadi bakalım.
Aga size sıkan adam hala <clears throat> oynamadı.
Onlar takım takım.
Yok abi o çıkışımızı bekler.
Saçma.
Fordi sen ne yapıyorsun orada lan?
Lan. Size sıkan adamı bekliyorum. Tek kişi sıktı. Mosin sıktı ya da M24.
Yok ya otoydu bence. Hepimiz aynı anda deneyebilir mi?
Oha bu ne oğlum? Kasa full dolu ha. Hadi bakalım.
Ama aslan var mı? Önemli olan o.
Bakalım ne varacak. Yok abi ya.
Biri koşuyor.
Ben koşuyorum.
Diğer kasayı da aç. Diğer kasayı da aç.
Diğer kasa nerede ki? Ha o da varmış lan, ben bunu bilmiyordum.
Beyler bir sessiz.
Vazo!
Tamam sakin ol oğlum, bir bağırma dur. Dur.
Yok.
Fordi.
Merdiven geldi abi. Merdiven geldi.
200 Fordi orada, Fordi orada.
Benim lan benim. Botlarla
Fordi dikkat et.
Oğlum adam <laughs> canım kapımızda
dövüşüyorum.
Merdiven geldi demiştim. Abi vazo kasana atsana bunu.
at.
Biraz heyecanlıyım abi, kusura bakma. Üçüncü kırmızı.
Cama falan dikkat edin. Oğlum sana çıkmadı ki anasını satayım. O zaman sevin sana çıktığı zaman.
<laughs>
Ben buldum şahsen de neyse senin de olabilir, sorun değil.
Tamam hadi izin verdi adam hadi. Hiç şey yapmıyor. Bak şöyle bak, mesela burada Yasin adamlığını takdir etmemiz lazım. Hiç vazo yokmuş gibi de davranabilirdi bu arada.
Tabii canım. Tabii tabii kesinlikle kesinlikle.
Anladın mı?
Ama bunun şeyini ne derler ona?
Yapmadı.
Mükafatını mı? Ne derler ona? Bir şey derler ona.
Yani mükafat da olur. Başka bir şey dersin.
Onu mükafat. Aynen öyle.
Mükafatını başka bir yerde vereceğiz.
Hayır başka bir yer değil. Yasin eğer çıkarsak buradan çıkarsak hep birlikte çıkışta sana atacağım bu vazoyu, tamam mı?
Hadi buyurun.
Unutma.
Okey.
Çıkarsak senin vazo kanka. Bu arada kanka şurada şunu da sen alsana. Şunu da sen alsana. Şunu sen al. Şşt.
Neyi lan?
Şunu sen at vazona şeyine. Bende yer yok. Yer yok. Şunu şeyine at.
At vazona.
Bende yer yok. Vazo her şey karıştı birbirine ya.
<laughs>
Abi 201'e baktıysanız hemen bir yerle oynayak.
Yok bakmadık. Hiçbir yere bakmadık. Hiçbir yere.
Benim adamlar arkamızdan geliyorlar.
Lan kapıyı niye açıyorsun?
Kapattım. Onu da kapatıyorum.
Sıkan adam sıkardı abi.
Demek bu adam bizi görmüyor abi şu an.
201 açtım. 201 açtım. Hadi oğlum bana da bir tane aslan. Dörtlü bir şey geldi de. Bomba geldi. Bomba bomba bomba.
Bomba.
Bu bomba geldi.
Yok sismiş. Boss olabilir.
Aa termal konuluyor bunlar beyler galiba.
Boss olabilir.
Bunlar termal olabilir ya.
Bilmiyorum. Şırınga.
Dışarıda koşan siz misiniz?
Aşağıda koşuyorum ben.
Aşağıda.
Biri sanki garaj tarafı, dikkat edin.
Abi 2 saate bir tane loot'a bakamadın anasını satayım ya. Aa dörtlü bir şey geldi lan.
Ben de aşağı geldim.
Aa porselen.
Biri çuf etti anasını, bir şey sıktı ama.
Porselen geldi, hayırlı olsun.
Çok iyi. Ay, benim sana verdiğim şey boşa çıktı. Yukarı çıktı. Onu da 4'ye 4 atsın dörtlüsüne.
Aha. Fordi.
Efendim.
Bana doğru gelebilir misin bilgisayar odasına?
Kanka porseleni koymaktan daha değerli ki benim şu an.
Daha değerliyse tamam.
Dörtlüm ya.
Yapacak kalsın tamam. Ne senin dörtlün?
Hayda. Bu ne ya bu?
Kanka mermi var. Kırmızı mermi.
Ha tamam tamam boş ver boş ver tamam.
Mosin mermisi.
Tamam kalsın ya.
Yasin senin dörtlün yok değil mi?
Yok.
<clears throat> Dörtlü koyacak yeri yok ya senin direkt.
Yasin bir tane dörtlü alsan güzel olur ya.
<laughs> Ver parasını alsın.
Olabilir.
Koşmayın da buradan sonrasında şey geliyor çünkü.
Yavaş. Ford yeme oradan aman ha.
Ford abi karşına dikkat et ya.
Bugün bereketli gün ya Salih. Şuraya da bakayım lan, belki aslan maslan çıkar.
Gelin paralı çıkışa doğru ilerleyek.
Durun lan, bekleyin beni bekleyin. <laughs> Beni almadınız, beni almadınız. <clears throat> Hiçbir şey çıkmadı buradan da, ağzına tüküreyim.
İnşallah pusmamışlardır ya buraya.
Abi şey otobüs duydum, otobüs duydum.
Yok yok, burayı aç aç aç.
Ben de duydum.
Otobüs yok lan.
Biri demire zıpladı abi.
Şey, Ford'u zıplamıştır.
Yok, Ford içeride şeyde.
Kimse yok.
Kimse yok, tamam tamam.
<clears throat>
Ben de şu kutuya bakıyorum. Cancım hoş geldin, aleykümselam.
Hazırsanız oynayak.
Değilsek.
Ya
Koş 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 koş.
ben nefes nefeseyim ya.
Tamam, çatışıyorlar başka yerde. Öde parayı. <laughs> Monk öde parayı. <laughs>
Attım Yasin.
Allah'ım 50 saniye boyunca.
Buraya var ya 20 tane bomba gelirse.
Bir bomba geliyormuş şimdi Yasin. <laughs>
Ford abi. Ağzını hayra açsana ya.
Evet. Bir şey demedim lan.
Sen bir şey demesen de yeter.
Çıkış yeşil olunca tüm harita görüyor. Görüyor, biliyoruz biliyoruz.
Allah Allah.
Biliyoruz.
Düşünmeyeyim mi öyle şeyler?
<clears throat>
Yok sen düşünme bile.
Ford'cim sakin kardeşim. Öyle bir şey yok. Ford'cim bir şey mi oldu? Anlamadım ben, bir şey mi oldu? Bir şey yok. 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 Oğlum bak. Beyler Ford'ye nişan alın. Nişan alalım. Ford'ye, Ford'ye, Ford. Bana değil. Monk'cum bana değil. Ford'ye. He. Bana niye bakıyorsunuz oğlum? Ford'ye bak.
Piliç.
<laughs>
<laughs>
Abi. <laughs>
Herkes bana bakıyor.
Beni mi öldüreceksiniz?
<laughs>
Beni mi öldüreceksiniz?
Hayırlı olsun 350k.
Allah. 1,5.
Oha. Ha sen vazo buldun.
Yeah.
Abi odaya girdim. Monkey kasalara bakıyor. Ben de sarı bir kasa buldum. Ona bakayım dedim. Döndüm kasaya baktım. Masanın üzerinde vazo.
Bir tanesi asla dediğin şey mi?
Onu bekleme ya.
Aslan mı? Aslan mı? Aha. İçeri.
Abi geri
Solo
Geri
geri geri geri.
oynuyorum.
geri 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 geri.
Solo geri geri.
Ford abi karşıyı kes. Ben yakın oynayacağım. Pompalım var zaten.
S1 modül aynen. Bende pompalı var beyler.
Sizin komuta bende değil.
Uzak.
Kanka motele gidersek mezarlıkta falan birileriyle karşılaşırız. Bence bir sıcak çatışma bir geçsin. Soğuk çatışmaya girelim.
Elimiz ısınsın değil mi?
Herkes diyorsun ki bir herkes yara alsın. Herkes bir ameliyat olsun ya istiyorsun sen.
Bir tane bot var karşımda 335.
Aynen. Susturuculu silah olan varsa vursun ya.
Değil mi?
Sağda Fordi tam senin
Tamam orada.
Burada
karşında bir ses vardı.
binanın içinde.
Evet içeride içeride.
Bottur o.
Otomatik silah olan varsa girsin.
Açıyorum kapıyı.
Yukarısı boş şu anda görüntüde.
Girince sola dikkat et.
Karşı kapı açık. Buraya girmişler ama ha.
Nasıl girmişler kanka?
Bot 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 bot.
Bot girmiş o zaman, tamam. Şurayı açayım ben.
Ben şuradan bir tripod alayım da.
Aynen aynen.
Ben de şuradan alayım hemen anahtarlarımı çıkayım gideyim ya. Kafi ya.
Tamam hadi.
Neyi bekliyoruz?
Mezarlıktan mı oynayalım?
Hazırsak oynayalım.
Let's go.
Mezarlıktan oynarsak arkalarız bunları. Giden gitmiştir zaten muhtemelen.
Ümit abi Ford abiyle bir şey yap. Muhabbet et. Ona göre bir karar verip bir yere oynayak. Bir telkin edin birbirinize.
Telkin mi edelim?
Telkin de verelim.
Onun anlamı ne kardeşim?
Fikir alışverişi diyelim biz. Telkin etmek çünkü başka bir şey. <laughs> Ya.
Solum sende.
Tamam ben buradayım. Kırmızı evin oradan ses geliyor. Orada.
Emin miyiz?
Ya ben oradan ses alıyorum şu anda. Doğru mu?
Yukarıda merdivende.
Yukarıda gördüm. Uzak yok bende. Monk yakınlaş, öldü.
Bir tane yedi.
Evet. Öldü öldü.
Bomba sallayayım.
Ölme sesiydi o.
Merdivende. Bilmiyorum, body attım.
O bir daha var.
Pencerede. Pencerede de var. Öldüm.
Oo.
Ne sıktın amına koyayım, ne sıktın ya.
Pencereden sıktı ha Yasin. Ölme.
Ben buradan vursam gitmez ki abi.
Hayır hayır adam içeride adam. Oğlum adam dibinde içeride adam.
Nerede içeride oğlum?
Sağındaki oda. Sağındaki oda.
Dibinde.
Sağındaki oda.
Bomba çek. Öldü. Kendine bomba attı mal.
Kendini havaya uçurdu.
Evet. Gelen var.
Abi içeri girdi lootla.
Aa, beni vuran o değildi.
Dur dur dur, gelen var. Kırmızı ev Yasin.
Fark ettim abi.
Merdivenden çıktı.
Evet. Ananın donma oğlum, şu an sırası değil. Bomba çekti galiba. Koşuyor koşuyor.
Ben attım abi.
Sol.
Yasin.
Soluna dikkat et.
Tamam senin ya benim önüm işte. Ben şunun yakın silahını alayım da.
İçeri gir abi de. Şimdi bir yerden bakar o.
Arka tarafım da benim çok şey ya.
Arkan da geldi işte. Kaldık böyle.
Öldün mü? Ölme. Sen mi yedin?
Yok yok. Ya sana sıktı ya cesede.
Oğlum bu ne lan? Diğer silah.
Sessiz abi. Bir şey yapıyor bu da.
Bot da olabilir o ha. Ölme.
Gördüm abi de.
Tamam ölme.
Kaçtı.
Sarı mermi Mosin kullanıyor bu adam.
Reload'dayım.
Tamam. Geliyor.
Rushladı sanırım. Reload'da olduğumu duyup rushladı abi. Geri çekildi.
Tamam tamam beni tanımıyor. Bilmiyor beni.
Bomba. Bana bomba.
Beni bilmiyor. Tamam sen sakin ol. Bırak sana araçlasın. 7.
Önünde abi. Direkt benim önüm. Ha, baktığım yer.
Tamam sıkıntı yok, bakıyorum ben. Bomba geliyor. 7.
Arkana dikkat.
7 bombayı 7. Arkamda aşağı iniyor.
Abi bu tarafım var. Smoke tarafı.
Vur. Tamam bu adam buraya indi zaten.
Biri var smoke tarafı. Smoke var abi, smoke.
Öldü biri.
Öldü.
Tamam.
Biri öldü. Smoke atmış, kutunun üzerine çıkmış ya.
Nereden geldi o?
Abi bir reload atsam. Şeyde beyaz mendil.
Kanka.
Biri öldü. Garaj tarafında. Şeye çıkmış, duvara çıkmış, vurdum.
Tamam.
Onun dışında seninki ölmedi. Ford abi birini aldı.
Ben ona bayağı vurdum. Ölmüş olabilir bu arada benim vurduğum. Ama bilmiyorum, görmedim öldüğünü.
Tahmini 3 varsayıyorum bunları.
Bu nerede öldü ya? İçeride mi öldü? Bak şurada ölmüş eşek. Umarım Ford abinin ölüsü değildir.
Bilmiyorum vallahi kimin ölüsüyse artık. Sıkıyor.
Dur dur var var. O gene duvarda sanırım.
Ben balkona bakıyorum şu an.
Bura ceset kaynıyor abi. Loot yapayım mı?
Bir kendimizi güvene alalım, ondan sonra okey. Kim var?
Abi 2-3 kişi var burada. Kolu yorulacak.
Tamam geldim. Geldim geldim.
Bıraktım. Kolum yoruldu.
Abi yayın bayağı kasıyor. Ben anlamadım niye yayın böyle oldu. Geldi. Evin içi, evin içi, evin içi. Bu evin içinden geliyor bu ses. Hala burada.
Sağımızda da M110'lu.
O M110'lu burada.
Abi geldiğimiz yerden koşarak çıkarız bence. Ne diyorsun?
Geldiğimiz yerden koşarak çıkarız dediğin şey mi?
Çünkü boştur.
Kırıktan mı diyorsun?
Evet evet. Kırıktan. Koş abi Monkey'e. 10 dakikamız kaldı bence.
Yok ya bana şey yapmayın, gitmeyin beyler istiyorsanız. Direkt çıkın. Çıkabiliyorsanız çıkın direkt.
Monk neredeydi? Buradaydı. Etrafıma iyi bak dedim ben ya.
Leş gel.
Kalk hadi gidelim.
Bir şeyin önemliyse alabilirim Monk abi.
İkinci silahın var değil mi senin?
Yok yok ya hiç.
Var var.
Biz etraftan dolaşalım Yasin. Etrafından dolaşacağız. Ahır tarafından koşacağız. Hadi çabuk, 9 dakika 50 saniye. Ben ağırım biraz.
Ben de.
Anne sütü önemli diye boşuna demiyorlar.
Mosin çok sıkıntı abi ya.
Evet.
Hop. Hadi bakalım.
Battery.
Gider ayak 7K. Zaten çanta bomboş.
Ben de çantanın içindeki çantanın içinde çanta var şu anda. <laughs> Şeyin çantasını alınca Monk'un.
<laughs>
Tamam geldik. Ya Allah yat hadi hadi. Oy. Ama az loot çıktı gibi geliyor bana şu an. Çok fazla bir şey çıkmaz.
300 anca çıkmıştır bana.
300 320K bende.
300 bile çıkmadı. 260.
Ha bunları göstermiyor.